Günaydın. on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş piyasalar açıldı ve piyasanın açılmasıyla beraber as altına baktığımız zaman dört bin dört yüzden alış, dört bin dört yüz on beşten satış şeklinde fiyatlandığını sizlere iletebilirim. Gram altın dört bin üç yüz yetmiş yedi, dört bin dört yüz otuz, çeyrek altın yedi bin yüz yetmiş, yedi bin iki yüz yirmi dört, yarım altın on dört bin üç yüz kırk, on dört bin dört yüz elli, tam altın yirmi sekiz bin altı yüz, yirmi sekiz bin yedi yüz altmış, ata lirası yirmi dokuz bin seksen, yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş, gram ise yetmiş bir bin iki yüz yirmi, yetmiş bir bin sekiz yüz, ata beşli yüz kırk beş bin sekiz yüz otuz, yüz kırk yedi bin üç yüz, gümüşün gramı kırk dokuz yetmiş beş, kırk dokuz nokta yetmiş beş, elli bir nokta on sekiz şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolar ve euroya baktığımız zaman kırk nokta yetmiş beş, kırk bir sıfır altmış altı şeklinde bir miktar yine yatay yükselişin olduğunu sü-, sürdürdüğünü devam edebiliriz. Euro kırk yedi kırk üç, kırk yedi seksen beş şeklinde fiyatlanmakta. Ons altına baktığımız zaman bir miktar geri çekilmeyle üç bin üç yüz otuz sekiz seviyesine geldiğini, yirmi iki ayar dört bin lira alış, dört bin iki yüz lira satış şeklinde fiyatlanırken on dört ayar iki bin dört yüz, üç bin üç yüz yetmiş şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Borsamız pozitif açılışta on bin dokuz yüz altmış, Bitcoin ise yüz on beş bin dolarlar civarında son olarak fiyatlandığını sizlere iletebilirim.